Ekonomi Günlüğü. Merhaba sevgili dinleyenler, Ekonomi Günlüğü TRT Ankara Radyosu stüdyolarından canlı olarak başladı. Yapımda Falih Akıcı, yayında Neşe Yenice, teknik yapımda Burak Başdemir, mikrofonda ben Zafer Elgin. Yaklaşık 25 dakika boyunca birlikteyiz ekonomi gündeminden başlıklarla. Şimdi şu sınırda karbon vergisi meselesi, daha doğrusu sınırda karbon vergisi düzenleme mekanizmasının tam adıyla geçiş dönemi uygulamaları için bir uygulama yönetmeliği yayınladı Avrupa Komisyonu. Filiz Karaosmanoğlu ile bunu konuşacağız, ülkemize etkilerini de konuşacağız. Ardından gazeteci Mehmet Kaya ile her cuma yaptığımız gibi haftanın hem öne çıkan hem gözden kaçan gündem maddelerini konuşacağız. Ama hepsinden önce arkadaşımız Feryal Ardal para ve sermaye piyasalarındaki son durumu aktaracak bize. Merhaba.
Merhabalar Zafer Ergin. Haftanın son işlem gününde kapanışa doğru Borsa İstanbul Yüz Endeksi %0,88'lik değer kaybıyla 8.047 puan seviyesinde şu dakika itibariyle. Amerikan doları serbest piyasada 26 lira 97 kuruş, avro 28 lira 77 kuruştan işlem görüyor. Tahvil bono piyasasında gösterge kağıdın ortalama bileşik faiz oranı %21,69 seviyesinde. Altın fiyatlarına baktığımızda ise uluslararası piyasalarda altın onsu 1928 dolar, kapalı çarşıda Cumhuriyet altını 10.884 lira, çeyrek altın 2729 lira, 24 ayar külçe altının gram satış fiyatı ise 1669 lira. Para ve sermaye piyasalarına dönük son rakamlar bunlar.
Feryal Ardal'a teşekkür ediyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi, aynı zamanda Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği SÜT-D Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu ile konuşacağız. Hocam merhaba.
Merhaba Zafer Bey, sizleri selamlıyorum. Kıymetli dinleyicilerime İstanbul'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi kısaca bir hatırlayalım mı şu sınırda karbon vergisi neydi?
Bundan önce bizim anlamamız gereken Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'dır.
Hı hı.
Avrupa Birliği kendisini modern, kaynakları verimli kullanan ve rekabetçi bir ekonomiye dönüştürmek isterken özellikle kendi iç rekabetini korumak ama yanı sıra da ilk karbon nötr ana kara olmayı hedefliyor. Böylesi bir durumda Avrupa Birliği ithal ettiği ürünlere Sınırda karbon düzenleme mekanizması gereği olarak da bir karbon vergisi yaygın adıyla uygulayacak. Bu şu demek, oraya Türkiye'den ihraç edeceğimiz ürünler için sınırda, gümrükte adeta yeşil pasaport sorulacak Zafer Bey. Bu ne demek? Şimdi bir ürünün maliyeti vardır. Üretici bunun üstüne karını koyar, satar. Akçeli maliyettir. Ama bir de bir ürünün gezegene maliyeti vardır. İşte bu gezegene maliyette önemli bir üçlü konuyu sunmak isterim. Bu nedir? Halen bizim üç tane acil sorunumuz var. İklim değişikliği, çevre kirliliği, biyoçeşitlilik kaybı. Peki buna karşın ne yapmak istiyoruz biz? Yeşil, döngüsel ve dijital dönüşmek, yeşil ekonomi, döngüsel ekonomi ve dijital ekonomide ilerlemek istiyoruz. Burada bildirmek istiyorum ki gün gelecek bu programın adı da Yeşil Ekonomi Günlüğü olacak. Bizi bu günler bekliyor. Bunu da ben ilk bir söylemiş olayım. İşte bu bağlamda bir şimdi geçiş dönemi var. Geçiş dönemimizde bizim 2023-2026 döneminde bir mali yükümsüzlükle kuruluşlardan, ihraç edilecek kuruluşlardan bir raporlama, bir belgelendirme bekliyor. Ne yapacak onlar? Kendileri için sebep oldukları iklim değişikliğinin kaynağı olan sera gazı salımlarını, emisyonlarını hesaplayacaklar, doğrulayacaklar, belgelendirecekler. Yani ürünün gezegene maliyetinin ortaya koyacaklar. İşte bunun için ihracatçılarımızın çok çalışması gerekiyor. Bu geçiş döneminde kimi ilgilendiriyor diye düşünürsek ilk önce alüminyum, çimento, demir, çelik ve gübre. Fakat yaşam hızlı ilerliyor. Giderek bütün bu sektörlere bu geçecek ve en sonunda 31 Aralık 2025'ten sonra artık herkes sınırda sorgulanacak. Nedir bu ürünün yeşil pasaportu diye. Ne yapabilir bizim ihracatçılarımız? Bu belgelendirme süreci için Ticaret Bakanlığımızda teşvik var. Okur yazar olsunlar, takip eder olsunlar. Bir an önce bu sürecin içine girsinler. Bu çok önemli. Tabii bizim ne mutlu ki ihracatçımız bunu biliyor. Haziran 2021'de Türkiye İhracatçılar Meclisi Sürdürülebilirlik Eylem Planı'nı yaptı. Sektörler bazında alt sektörlerde örneğin diyelim ki demir çelik, tarımdır, tekstildir gibi sektörlerde de sektörel eylem planları var. İhracatçılarımız hazırlanıyor. Yanı sıra kentlerimizdeki sanayi odaları da adeta bir seferberlik yapıyorlar. Örneğin biz üretimiyle ve ticaretiyle övünen Kayseri'den bir örnek vermek isterim izninizle Zafer Beyciğim.
Hı hı.
Pazartesi günü Kayseri Sanayi Odası, bakın dikkat edin, Yeşil Dönüşüm Ofisi, Yeşil Dönüşüm, sınırda karbon düzenlemesi ve sanayiye etkisi konulu bir toplantı yapıyor. Hasbelkader ben de orada konuşacağım. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, lütfen ünvana dikkat ediniz. Karbon Fiyatlandırma Daire Başkanımız Sayın Kaan Moraloğlu orada olacak. Artık karbon her yerde. Karbon üretimde, ticarette. Yok sayamıyoruz. Zaten gezegende 3 tane önemli döngü var. Karbon döngüsü var, su döngüsü, azot döngüsü. Aynı insan vücudu gibi. Bunu iyi anlamalıyız. Ama kuruluşlarımız da korkmamalı. Çünkü bunu yapmak demek, ben bu gezegene neler yapıyorum diye bunları çözmek, bunu belgelendirmek, üretimlerini iyileştirmek, diğer bir taraftan da onlara maliyet avantajı da sağlayacak. Bunu da hiç unutmamak lazım. Üst başlığında da kuruluşlarımızın artık sürdürülebilirlik yönetimleri altında, çevresel sürdürülebilirliğin altında işte bu iklim değişikliğini etkinin ölçüsü olan sera gazı salımlarını bilmeleri lazım. Ve bunu bilmek için de bunu belgelemek gerekiyor. İşte bu yol Türkiye'mizin önünde. Kim dünyada en çok bundan etkilenecek derseniz, birinci sırada Avrupa Birliği'nin karşısında Rusya var, ikinci sırada Türkiye var, üçüncü sırada Çin var.
Hı.
Yani bizi bugünler bekliyor. Yani artık Perşembenin gelişi çarşambadan belli değil. Artık içindeyiz geçiş döneminin. Sanayide hayat hızlı ilerler. Sağlık olduktan sonra bizim için de hızlı ilerler. Bir bakacağız ki 1 Ocak 2026 gelecek. Hazır olmak lazım.
Yani aslında hani az önce söylediğiniz unvan Karbon Fiyatlandırma Daire Başkanlığı işin ne kadar da ciddiye alındığını gösteriyor aslında.
Evet.
Ama şunu merak ediyorum. Hep tekstil sektörü öne çıktı aslında bu sınırda karbon meselesinde. Ama tekstil sektörü tek başına değil bildiğim kadarıyla.
Hayır, ilk öndeki sektörler, izninizle bir daha tekrarlıyorum.
Alüminyum, demir, çelik, çimento, gübre.
Hı.
Tabii bizim tekstilcilerimiz çabuk ön aldılar. Tekstil çünkü toprağı, havaya, suya kirleten, yanı sıra da enerji de yoğun bir sektör ve ihracatta güçlü olduğumuz bir sektör.
Güçlü, evet.
Onlar erken hazır oluyorlar. Ama zaten hazır olmak lazım. Bunda devasa bir çimento fabrikanızın olması gerekmiyor. Gün gelecek çıt çıt üreticilerine de Avrupa Birliği soracak. Onun için hazır olmak.
Hı.
Ben bunu kısaca hep şöyle nitelendiririm Zafer Beyciğim. Yani kuruluşun sahibi geçecek, sanki bir röntgen cihazı varmış gibi tesisine röntgen çekecek. Ben nerede ne yapıyorum? Nerede hangi kirletici çıkıyor? Hangi sera gazlarım çıkıyor? Bu sera gazlarım iklim değişikliğine ne kadar etki ediyor? Bunu azaltmak hepimizin görevi değil mi? Sadece ihracatçı kuruluşlar değil, yurttaş olarak da bizim görevimiz. Görmüyor muyuz gezegenimizde iklim değişikliği kaynaklı ne kadar riskler oluyor, değil mi? Anadolu Rumeli'de başımıza neler geldi? Dünyanın nerelerinde neler oldu, değil mi? Dünya bas bas bağırıyor. Yani ihracat edeceğim değil, bu dünyayı koruyup kollamamız için yurttaşa ve sanayiciye sorumluluk düşüyor.
Evet.
Resmi erkimiz hazır. Biz zaten Avrupa müktesebatına uyum sürecinde bütün mevzuatımızla hazırlığız. Şimdi önümüzde iklim değişikliğiyle mücadele kanun taslağı var. Bize özgü hazırlamak istediğimiz emisyon ticareti yönetmeliğimiz var. Bu konuda teşviklerimiz var. Bu sözü edilen öncelikli sektörler için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızda, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızda ihtisas komitelerinde çalışıyoruz. Yani bu hepimizin bir görevi ve bunun dışında hiçbirimizin kalmaması gerekir. Ben buradan demek isterim ki bu cuma akşamında otomobilinde bizi izleyen, görev yerinde, evinde unutmamak lazım. Her tüketmeye doğru elimizi uzattığımızda, her böyle elektrik için başlatma yaptığımızda her yerde sera gazı salıyoruz.
Evet.
Göründüklerimler var, görünmeyenler var. Çok böyle düşünün, elinizde şık bir parfüm şişesi.
Evet.
O camı düşünün. O cam çok enerji zariftir değil mi, içinde güzel bir kokuyla. Yani onun için hani belki dememiz lazım. Şöyle diyebiliriz, bir güzelim şarkıyı hatırlayalım. Hiçbirimiz masum değiliz. Hiçbir ürün de masum değil. Bu güzel gezegene, yeşile, maviye bedeli çok yüksek Zafer Beyciğim.
Evet. Biz de işte sık sık gündeme getiriyoruz ki Daha çabuk hazır olalım.
Evet.
Sürekli kafamızı da hazır tutalım ona diye sürekli gündeme getiriyoruz. Filiz Karaosmanoğlu, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Benim için onurdu TRT'de konuk olmak. Teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Kısa bir ara rica ediyoruz konuk değişimi için. Mehmet Kaya ile devam edeceğiz. Tekrar stüdyodayız. Gazeteci Mehmet Kaya ile birlikteyiz. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk, merhaba.
Süremiz dar, hemen hızla başlayalım.
Evet.
51,3 milyar lira fazla verdi bütçe Ağustos ayında.
Evet.
Sebep?
Vergi gelirlerindeki artıştan dolayı harcamalar biraz daha yavaş. Kamu bu dönemde önemli harcamaların başta yatırım olmak üzere ciddi şey yapıyor, kısıntı da yapıyor. Yani bu yazı biraz dikkatle geçiriyoruz manzarayı net görmek için.
Evet.
51 milyar 270 milyon lira fazla verdi ama geçen yıl da fazla vermişti. Bu yılın sonunda tahmin edilen bütçe açığı 1.6 trilyon.
Hı hı.
Yani hakikaten bu tutar tutmaz, bunun altında olur, biraz üzerinde olur, o ayrı konu ama yıl sonuna doğru bu seviyeler çok değişecek. Planlanandan daha iyi olması muhtemel. O oldu mu geçtiğimiz yıllarda gerçekten orta vadeli programda yıl sonu için tahmin edilen bütçe açığının altında kalındı. Yani aşağı yukarı zaten küresel gelişmeler var, depremin etkisi var, iç gelişmeler var. Bütçe bazen böyle olağanüstü dönemlerde şey yapabiliyor. Tahminlerinizi tam tutturamayabiliyorsunuz. Olumlu yönde de gelişmeler olabiliyor. Muhtemel ki 1.6 trilyon lira açığın altında kalacağımızı düşünüyorum ben. İnsanlar bunu veri olarak almasınlar ama böyle bir ihtimalin güçlü olduğu not edilebilir.
Peki, yani vergi tahsilatı, vergi gelirleri dedin. Geçen yılın Ağustos ayına göre %99,8'lik, yani %100'lük bir artış var.
Evet. Evet.
Bu enflasyondan fazla arttı mı demek vergiler, yoksa vergi tahsilatı geçen yıla göre daha başarılı mı demek?
Enflasyon, vergi tahsilatımız yok, hemen hemen aynı.
Hı.
Orada tahsilatta bir değişiklik yok. Hatta bir miktar bozulma var tahsilatta ama ihmal edilebilir bizim de. Hemen hemen aynı diyebiliriz. Yılların aynı performansını gösteriyoruz. Biraz enflasyondan dolayı şişme var yani.
Rakamlar şişiyor biliyorsunuz fiyat artışlarından dolayı. Vergilerin çok büyük bir kısmı oransaldır. Benim dikkatimi çeken gelir ve kurumlar vergisinde ciddi artış yok. Bunda depremin etkisi var, verilen teşviklerin, bazı desteklerin etkileri var.
Muafiyetlerin.
Ancak bu bir şeyi hala tartışılabilir kılıyor. Lütfen dediğim gibi çok yorum yapmaya yapmıyorum ben burada. Genellikle olguları ve gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz ama izninizle burada kısa bir şey. Yani gelir ve kurumlar vergisinin bu kadar düşük artıyor olması pekala kamuya, yani devlete, madem öyle depremin de yükünü biraz üstlenin, servet vergisi pekala getirilebilir. Yani ben hatta servet vergisinin getirilmesine, geçici bir servet vergisinin tabii ki sürekli değil, yani bir yıl için hala inanıyorum. Daha önce de burada vurgulamıştım. Ancak şu an itibariyle bütçenin kontrol edildiği sonucunu çıkarabiliriz Ağustos ayı gerçekleşmelerinden dolayı. Kurumlar vergisiyle gelir vergisindeki düşük seyre de dikkat çekmek kaydıyla.
Evet, bu yeni ekonomi politikalarının 100. gününü geride bıraktık. 100 gün geçti.
Evet.
Hani o işte Türk siyasetinde hep 100 gün, 300 gün, 500 gün önemlidir ya.
Evet. <laughs>
Yani Mehmet Şimşek'in tanımıyla rasyonel politikaların 100.
Evet.
günü geride kaldı.
Evet.
Nasıl değerlendirdi ekonomistler bu 100 günü?
Öncelikle şu ana kadar kaydedilen gelişmelerin ekonominin genelini toparlama düzeyinde, yani mevcut görünümü tam ortaya koyması, yapılacak müdahalelerin belirlenmesi yönünde olumlu karşılandığını söyleyebiliriz. Verilerde bozulma var mı? Evet var. Enflasyon şey yapıyor, o artıyor. Yıl sonu tahminleri 164'lere doğru gitti resmi tahminler. Yani ciddi bir enflasyon yaşayacağız bu yıl. Faizlerin artışından kaynaklı sorunlar var. Büyümemizin ivme kaybettiğini söyleyebiliriz. Şimdiden daha yavaşlayarak gidecek. Bütün bunları söyleyebiliriz ama mesela uluslararası kredi takas CDS dediğimiz kredi takas risk oranının 700'lerden 370'lere kadar düşüyor olması bu anlamda bir olumlu gidişin göstergesi. Ancak bunu söylerken ekonomi politikalarına dair itirazları dışlamıyorum.
Hı hı.
Yani bu heterodoks ortodoks tartışmasından söyleyelim. Yani sadece klasik bir ekonomi teorisine bağlı olarak para politikasını ve ekonomiyi yönetmek heterodoks, işte çeşitli teorilerle çeşitli aşamalardan geçmiş uygulamaları hep birlikte yani birlikte uygulamak, politikaları birlikte uygulamak da heterodoks olarak adlandırılıyor. Yani Nisan ayına gelinceye kadar, yani yeni yönetim görevine başlayıncaya kadar heterodoks politik uyguluyorduk.
Tamamen <clears throat> klasik para teorisinden, yani klasik para teorisinin bütün unsurlarını uygulamıyorduk. Şunu not etmekte fayda var. Gelecek dönemde önceki dönemden gelen en önemli şey politika yatırımlara yönelik. Özellikle ham madde ve aramalı üreten ve cari açığa neden olan ürünlerin yerli üretimine yönelik bir proje, politika vardı. Ciddi kredi destekleri de verildi burada. Merkez Bankası kaynaklı olanlar var. Kamu bankaları kaynaklı ve hazine destekli olanlar var. Bütün bunların hangi aşamaya geldiği ve önümüzdeki senelerde bize nasıl etki edeceğine dair kapsamlı bir bilginin de kamuoyuna sunulması gerektiğini düşünüyorum. Şu geçirdiğimiz dönemde ödediğimiz bu bedeli faizlerle, enflasyonla, bütçe açığıyla bir görmek lazım.
Evet, Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinin Eylül ayına ait olanı yayınlandı. Burada bir kez daha dinleyicilerimize şunu vurgulayalım. Merkez Bankası'nın tahmini değil bu, piyasa katılımcılarının beklentisi bir anket sonucu.
Evet.
Buna göre yıl sonu enflasyonu %67,2 bekleniyor, ortalama tahmin.
Evet. Öncelikle şeyde bu ya da şöyle söyleyelim. Bu 67.2 mevcut görünümle uyumlu.
Hı hı.
Burada pek bir şey yok. Benim dikkatimi çeken faiz, Merkez Bankası faizleriyle gelecek yıllara olan beklentiler.
Evet.
Mesela 12.94 %33'lük 2024 hedefiyle uyumlu. 23.87 24 ay sonrası için bakılan tahmin o da uyumlu. Ve bu yılın içinden itibaren mesela 3 ay sonra 34.73 tahmin ediliyor, bekliyor katılımcılar Merkez Bankası faizini ve bu ayda da bir 5 puanlık artış bekliyorlar %30'la ve onun ardından hemen 2024 içerisinde bir faiz indirimi olabileceğine dair bir inanç gelişmiş ki 12 ay sonrasının faiz Merkez Bankası politika faiz beklentisi 32.44. 24 ay sonrası %20. Yani hakikaten ya katılımcılar bir an önce büyümeye geçmek isteyen bir kitleden oluşuyor ya da gerçekten şu anda belirli bir oranda, güçlü bir oranda inandırıcılık ve güven sağlanmış gibi görünüyor. Bu beklenti anketinden benim okuduğum.
Evet.
Ama dediğim gibi bu benim sadece aktarmam. Kendi görüşüm değil elbette.
Evet. Peki, yani süremizi doldurduk ama çok kısa rica edeceğim. Senin haberin, o yüzden de güveniyorum sana. Daha önce motor üretimini Ankara'ya taşıyacağını siz duyurmuştunuz BMC'nin.
Evet.
Şimdi Altay tankı, zırhlı araç Ankara'da yapılacak.
Evet. Sakarya ile Ankara arasında bir miktar tartışma olacak önümüzdeki günlerde. Bunun oradaki fabrikadan Türkiye orada üretilecekti, vazgeçildi, Ankara'ya taşındı. Ankara Türkiye'deki demiryolu Askeri kara taşıtları ve normal büyük ağır ya da şöyle bütün ağır taşıt modlarının üretim merkezi Ankara oluyor. Bir tek gemi yok, o da deniz yok o zaten.
O da olmasın bir zahmet.
<laughs> Evet. Yani bu şeyin çok stratejik bir karar, o bakımdan önemsedik.
Bunun peki deprem riskiyle ilgisi var mı? Hani sanayiyi Ankara'ya, İç Anadolu'ya taşıma fikri konuşulmuştu şeyden sonra, Şubat depreminden sonra.
Evet. Şüphesiz öyle vardı ama uzun zamandır şeyin gündemindeydi bu BMC'nin üretim yeri seçimi konusunda motoru getirmişlerdi, karar almışlardı.
Hı hı.
Şimdi zırhlı araçları da getiriyorlar.
Peki Mehmet Kaya, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok çok teşekkür ederim.
Bitirdik sevgili dinleyenler. Hem programı hem haftayı pazartesi 17.30'da görüşmek üzere. Ekonomi Günlüğü.